Her ne kadar Kraven değişikliği olsa bile. Bu arada hızlı bir şekilde B öne doğru geldi.
Şurası.
B B L Pacific takımı comeback yakınlara doğru bakıyor. Slaughter var. Burası çok kalabalık. Izeon'dan gelen ilk kill var.
Spike B'de düştü.
Comeback. Logic Man takaslamayı başardı. dört versus dört durumda. Kapıdan sonra acaba taktik tekrar C'ye doğru gidecek mi diye bakıyorum. Çünkü çoktan comeback C'nin kontrolünü aldı.
Oo.
Wallbang headshot var.
Şu anda gayet özgür oynuyor.
Neki'nin canı on sekiz.
Comeback stun'ı var ve yakına kadar geldi comeback, bu sefer de Neki'ye bitirici dokunuş yapmış oldu.
Biliyorlar.
Tamamladı bu vuruşu. üç ve dört plant alınacak. B B L Pacific gayet iyi başladı şu anda round'a.
Spike yerleştirildi.
Kraven görüldü mü?
Şurada. Şurada.
Zannediyorum görüldü Izion tarafından. Ve Izion retake'i başlatabilir. Bir stun var. Mipizi bu stun'ı kullandı. Kraven geçişteki oyuncunun farkında ve Mipizi ikili almayı başarırken üç ve dört senaryoda durumu dengeye getirdi. Slaughter bakalım nereye kullanacak bu smoke?
Yenildi.
Rose'a karşı bir dikkat yok. Güzel bir ok çıkarabilirdi Rose ama sanıyorum e, istediği şekilde gitmedi.
İleriyi tarıyorum.
Ve Mipizi Lloyd'u yakalıyor. Rose C T'ye dolanma kararı verdi. Yalnız yarıya kadar alınabilir bu açıda. Kraven'in hamle yapması gerekecek. Kraven hamle yapmaya çalışırken Slaughter'ını yakaladı ve Rose şokla yakındaki oyuncuyu yakaladı.
Ayakta kalan son oyuncu. Ayakta kalan son oyuncu.
Kule gitti.
Full'e gidilecek. Rose bunu engelleyemedi ve roundu kazanan Config Stars oldu.
Evet, yani orada tabii yarıya kadar alınması tekte çok önemliydi. O kadar. Şimdi Logic Man pikledi hemen. Outlaw ile beraber bakacak ama comeback. Önemli bir skor. Entry geldi comeback'ten. Tabii bir Outlaw, bir tane de Marshall yatırımı var. Rose'un da Ghost'u ellerinde olacak. Şimdi entry ile başladıktan sonra Config Stars takımı bir ekstra yapmak istiyor. Tutamazsın çünkü Lotus'u sadece site'lara durarak entry verdikten sonra. Ve önünden yürümeye karar verdiler ve e, şimdi boşluğu da buldular. Ve arkasında herhangi bir yetenek yok e, Kraven'den. O yüzden arkalanmak söz konusu olabilirdi ama Config Stars oyunu C sandı ama A'da aslında böylece çok rahat yerleşti. B B L Pacific A site'a.
Ve comeback.
Yürü.
Slaughter'ı yakalamayı başardı.
Silah var.
Peşinden bir vuruşa daha imza atabilirdi ki tekledi ki yakında Lorof bu arada bir başka T G imza attı. Canı bire kadar düşerken I C U'nu tamamlayan Kraven. Neki'nin canı bu kadar azken burayı T iki oynamak biraz Mipizi'ye kalmış vaziyette.
Görüş sağlıyorum.
Kraven'in nerede olduğu belli. Wallbang'lerden çekiniyor o da. Şimdi Neki drone atacak.
Drone gönderiliyor.
Bu smoke çok iyi bir smoke. Mipizi'de bir tane stun var. Rakibini oyundan düşürmek için güzel bir stun ama arkadaşını kaybetti.
Ayakta kalan son oyuncu.
bir iki oynayacak ve iki oyuncuda da klasik var. Kamerayı görebiliyoruz. Aynı zamanda o kamera Mipizi'yi görüyor.
Bir düşman kaldı.
Yakınına kadar gelip Kraven'i yakaladı ama Loita bu süreyi kullanarak şu anda rakibini zorlama derdinde.
Ucuzcu.
Loita harika geldi ve bir burst'le birlikte rakibinin icabına bak.
C'ye doğru gelen drone sonrası B B L Pacific kum kontrolünü aldı. Oyunu C'de bitirebilirler gibi. Gerçi tuzaklar da biraz sanki oyun A'ya giderse diye atılmış gibi ama Raven'in bıraktığı tuzaklar sanki A'ya döndürecekler, evet.
Evet.
Çünkü özellikle harabenin kontrolünde çok rahat alınca Loita takım arkadaşlarını çağırıyordur buraya.
C'ye aynı zamanda bir smoke düştü e, savunma ekibi ve bu smoke'un içerisinden hamle yapmak için aslında bu smoke'u düşürdüler. Hamleyi yaptılar ama öyle bir zamanlamayla geldi ki dediğin gibi kalabalık olan yerde kimseyi bulamadılar.
Kimse yok. <laughs>
Ve şu anda A'ya doğru koşu da başladı. E, rakibi yakalayamayacak Config Stars. E, bu da Plant'ten sonra oynamalarına sebebiyet verecek. Loita bu one way'i bırakıyor. Larok Plant'i aldı. Atılan bir tane flash. Kraven'in yeri açığa çıkacak. Bakalım Eko'da kaç oyuncu düşürebilecek? Ee, Config Stars derken Logicman Larok'u yakaladı. Yakına kadar geldiler Kraven'in spreyinde.
Oo. O neymiş?
Harika bir başarı var. üç oyuncu birden vurdu.
Ayakta kalan son oyun.
Ardından Neki devrede iyi bir hasar. Fena değil ama daha iyisi olabilirdi açıkçası.
Direksiyona geçmeye çalışacak. Bayramda olabilirlerse eğer Slaughter kendini hemen harabenin üzerine attı. Buraya bir drone çıkıyor. Paranoya'yı arkasına gönderecek. Sarsma ile beraber. Comeback kör kör geldi buraya doğru.
Alın size. Hadi hadi hadi.
Kendi sarsmasını gönderdi ama patlayıcı var. Onu koruyacak ve takım arkadaşı Slaughter'ı buradan çıkardı böylece. Ve Pizzi ama comeback.
Oho.
Link içerisine doğru kaçarken rakibini yakaladı. Yine entry'yi buldu.
Yani şu an parçalıyor B B L Pacific hamleleriyle birlikte. Aldıkları entry sonrasında oyunu B'ye doğru götürme düşüncesi var. Fakat Rose ağaçta kaldı ve onu bekliyor Neki. Rose henüz hamle yapmamıştı. Tam Neki döndüğünde aslında rakibini gördü ama burada kill'i çıkartan Neki ve diğer tarafta comeback Logicman'ı düşürürken Mepis de bir takas aldı.
üçe üç.
Spike yerleştirildi.
üç ve üç pozisyon içerisinde avantaj hala B B L Pacific'te. Şimdi Mepiz'i vurursa ultisi gelecek. Bu çok önemli bir düello.
Evet ama Pizzi çok yüksek hasar aldı. kırk beş can ve hemen Loita'nın yanına da Larok da geldi ama gelen sarsmadan sonra Loita rakibini yakaladığı, hata yok.
Ayakta kalan son oyun.
Izeon Kraven tarafından Neki takası sonrası son kalan oyuncu olacak. bire iki de main'deki oyuncuyu biliyor. Onu vuramadı. Döndü, ikinciyi de vuramadı ve Kraven. Tabii yüz seksen derece iki tane oyuncunun açısı var. Hiç kolaydan. O yüzden burada ilk yarıdan en azından bir dört beş round olması lazım Config Stars'ın.
Hadi hadi hadi.
Beşinci roundun içerisindeyiz. Config Stars'ın tabii elinde bir chamber olduğunu hatırlam hatırlatmak gerekiyor. Loito bu arada Neki'yi çok iyi vurdu. Yakında başka oyuncular da var. Ses de verdi Slaughter. Bunu duydu mu acaba? Smoke düşerken bu fight yaşanıyor. Bir stun desteği de geldi Loito'ya ki ya burada ısrarcı olmasına çok da gerek yok B B L Pacific'in. Onlar da geriye doğru çekilecekler. Logic Man'in e, şimdi biraz Cham yani Chamber'ın varlığını göstermesi lazım bize.
Işınlayıcı hazır.
Evet yani. Bir kere vurabildi şimdiye kadar. O da hatırlıyorsan e, Eco Round'daki Heaven'daki vuruşu.
Bir ekoydu A'da.
Ama daha çok entry tarafında olması lazım. Bu arada Config Stars'ın da eleme maçları böyle geçti. Genelde çok fazla vurdu Chamber'la.
Kızdım ama.
Şimdi C'ye doğru rahat bir hücum gelecek.
Çok yavaşsın.
Comeback.
Bye monsieur.
Headshot'la beraber Izion yakaladıktan sonra Logic de vurdu.
Bir düşman kaldı.
Smoke içerisinden de bir mermi gönderdi ve P Z'yi buluyor.
Bu üç.
Server'da bir comeback ağırlığı hissediliyor yalnız.
Son otuz saniye.
Evet, yani Comeback şu ana kadar tabii çok tereddütsüz bir oyuncu.
Tertemiz.
Bu şekilde alan bulduğu zaman onu durdurmak
Hızlı hızlı.
Bir de kapı kırıldı. Oyun B'ye doğru dönecek.
Şok ver.
Burası da bomboş. Rahatlıkla Spike plant alınacak. B B L Pacific altıncı rounduna giderken Config Stars bakalım herhangi bir silah düşürebilecek mi bu round? Artık ona doğru bakacağız. Sanki Spike'a düşecekler gibi patlama sonrasına doğru ama tabii bunu yapmadan önce de yakalanabilirler B B L Pacific oyuncularına.
Spike yerleştirildi.
Ki e, şöyle.
ve Ross Neki'yi yakalamayı başardı. Comeback Outlaw'la devam ediyor ki bu tarz roundlarda zaten imza silahı Comeback'in.
Ya şu an maçın başından beri daha çok Outlaw'la oynamış olabilir.
<laughs> Olabilir.
E, normal Vandal'da oynayacağından.
Gelen bir tane Sars var. Ee, Comeback bundan kaçındı. Yani rakibinin üzerine gitmeye de çalışıyor bir yandan. Larok hamle yapacak.
Bu arada ok geldi <laughs> Rose'dan ama yanlışlıkla mı geldi bilmiyorum.
Slaughter comeback'le karşılaşmak üzere gibi. Comeback rakibinin farkında arkadaşına paslamış oldu skoru ve B B L Pacific için altıncı round.
Bir düşman kaldı.
Zaten ekonomi gelebilecek maksimum seviyeye geldiği için
Stack. Eğer oyun B'ye giderse bunu kullanacaktır. Zaten artık ultisi teklendi Config Stars roundları verdikten sonra üst üste. Logic Man ultisi de bekliyor Smoke'da.
Tuzağım yok edildi.
B'deki tuzağa alındı bir yandan. Kapı açıldı. A'daki çapa savunma şu an Neon. Yani ne kadar yapabilir ki zaten.
comeback.
Comeback'ten yeni entry geldi.
Comeback dört ve beş. Logic Man düşen isim Izion site'in içerisinde ultinin arasında aynı zamanda Lloyd'unu düşürmeyi başardı. Burada Plant'i geciktirse bile Config Stars'ın eline geçen pek bir avantaj yok ve Kraven P C'yi yakalarken comeback Nicki'yi düşürdü.
Bir düşman kaldı.
Sadece hayatta kalan Slaughter ve o da şu anda aksiyonun içinde değil.
Spike yerleştirildi.
Ee, yine benzer senaryoda bir round söz konusu.
Tertemiz.
Üstünlüğünü B B L Pacific her roundda daha da fazla hissettiriyor.
Aynen öyle. Yine entry daha vardı. İşte Hall'un da hatırlıyorsan önemli işleri vardı. Bu arada Izeon Rose üzerinde entry'yi aldı.
Ben kaçar.
Uzun bir aradan sonra Config Stars'tan bir entry görüyoruz. Izeon önderliğinde. Ben bu arada backside'da flash yerken wallbang headshot yüz kırk beş. Artık beş canı var sadece Logic Man'in.
Ve bu noktada kartı da yok. Atlamayı tercih etti. Peek'e gidecek. Rakibini vurmayı başardı. Çok önemli bir katkı bu. Lloyd'a düştü.
Spike yerleştirildi.
üç ve beş operatör bir yandan yine comeback'te. O da ultiden etkilendi. Kendini korumaya çalışıyor Neki. Site'ın içinde Fake'i verdi. Dikkatleri çekecektir üstüne. Larok taramaya başladı. Yarıya kadar alınmaya çalışılıyor. Izion Kraven'i düşürdü. Artık bu raddeden sonra Config Stars çok avantajlı. Yarıya kadar alınıyor.
Kızdım ama.
Ulti kararı geliyor ama Slaughter iki oyuncuyu birden yakalamayı başarıyor ve yedi bir e, Olan bu durumda Config Stars yedi sıfırlık bu seriyi sona erdirip iki dokuz roundda on yedi kill.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ve şu an vuruşu kaçırdı Logic Man.
Oo.
Kendisi de düşebilirdi bu arada. Ee,
Yani çok basit bir vuruştu.
ve Logic Man site'a dönerken şimdi Ross kapıyı açtı. Logic Man de operatör olduğu biliniyor. Ee, ve zıplayarak burada dikkatini dağıtmaya çalışıyorlar. Ee, Smoke da alacak. Logic Man tekrar pozisyon alma çabası içerisinde. İkinci tuzak da, e, özür diliyorum, kafes de açıldı. C'yi kay C'yi kaybetmiş gibi davranıyor şu anda Config Stars.
A'ya bakar mısın?
Ve A'da neler oluyor?
Evet.
Ross ilerleyip City'den kill alıyor.
Yani e, bu çok yüksek bir rotasyon. Over rotation dediğimiz şeyin kelime karşılığı bu. Yani hiçbir yere spike kurulmamışken bir site bomboş e, bu haritada. Ve yürüyerek geldi Rose oraya yerleşti. Comeback bu arada bir wallbang headshot dedi ama devamında da Izeon aynı yere sıktı. Ve durum dört versus dört. Ultiyi açtı şimdi. Sarsma ile beraber Heaven'a doğru yürüyecekler. Rose o da kör oldu. Kör olunca Izeon kill almayı başardı. Larok'u da vuruyor Izeon. üçe iki pozisyon. Izeon'un canı az şimdi, Kraven onu durduran oyuncu oldu. Hemen bir sayfa ultisi geldi üzerine doğru. Yerler az çok belli ama Kraven'in canı çok çok az. Round biraz Bölgeye bakıyor gibi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ve Piz'den gelen killlerle beraber Config Stars round'u aldı ama o Heaven'a gelen flash kimden geldi tam göremedim.
yirmi üç canla Kraven artık. Şimdi A site'e yine yerleşti B B L Pacific.
Düş, düşman işareti.
Bakalım bu roundda nasıl oynanılacak retake derken Izeon Rose'u düşürerek başladı.
Biri düştü.
Bu çok önemli.
Ben kaçar.
Avantaj onlarda. Plant alınmak üzere. Düellolarda birlikte oynamaya çalışacaktır. Config Stars comeback şu anda yakın. Ona gelen wallbang headshot'la birlikte onun da canı artık oldukça az. Öne çıkmaya çalışacak gibi duruyor Mipi. Mipizi yaklaştı ve atılan bir stun. Comeback rakibini burada tahmin ediyor mu? Mipizi'den inanılmaz bir vuruş ve Slaughter Laro'yu yakaladı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Loita. Mipizi'yi vuran isim ve ardından Neki de geldi. Loita'yı yakaladı. Config Stars'dan inanılmaz bir round.
Bıraktı oraya doğru Mepiz'i ve yavaşlattı ama tabii Neon olduğu için çok hızlıca oraya comeback yerleşti. J-Link'e kadar gitti ve Shorty'siyle beraber Aizion'u yakalıyor. Slaughter bir tane paranoya attı. Smoke'tan yürüyecek ama comeback. O smoke'u da dodge'ladı. Comeback yürümeye devam ediyor.
Bu Spike B'de düştü.
Gelen killer var bu arada Mipiz'den iki tane.
Ayakta kalan son oyuncu.
Logic Man'in yardımı. Neki'nin gelen kill'i sonrası bir de Sova ultisinden bir hasar var ama bir de iki pozisyonda şimdi Rose.
Görüş sağlıyorum.
A-Link'e hemen keşif okunu bıraktı. Rent'ini alacak. Yani iki tane şoku var.
Spike.
Özellikle Neki'nin canı az. Onu taglemişti zaten. Kendi ultisiyle beraber biliyordu.
İleriyi tarıyorum.
Bir şansı var aslında Rose'un. Oo, bu arada C'den Lurk'e gidiyor.
Logic Man şu an Rose evet, uzun bir lurk sergilerken bunu beklemeyebilirler ve kam özür diliyorum.
Onu main'de arayacaklar.
Logic Man direkt olarak imhaya oturdu. Yarıda bırakmıyor da, elinde henüz silah yoktu Rose'un. İmha zaten gerçekleştirildi ve e, bu şekilde uzun bir rotasyon kararı aslında tabanca roundunda da biliyorsun gelmişti kendisinden.
Evet.
Ve şu an Izion hızlı bir şekilde girmeye çalışıyordu. Yakında bir oyuncu var. Onun bunun farkında.
Of.
Izion comeback'i düşürmeyi başardı. Hareketli halde çok iyi bir entry ve Loita pasif kalacak. Larok pasif kalacak ama gelen şokla birlikte Larok'u yakalamayı başardılar. Bir flash.
Spike yerleştirildi.
Loita arkadaşlarını oynatmaya çalışıyor. Rose'un işi oldukça güç.
Bir düşman kaldı.
Neki onu yakalarken üçüncü kill'ine erişmişti ve Izion açtığı roundu
Tertemiz.
Onsuz bile yaparmışsın bu işi be.
kapattı. Tertemiz bir tabanca roundu.
B B L Pacific'in sadece kazanması gerekmiyor, rahat kazanması gerekiyor.
Aynen öyle ve e, Izion şimdi bu kamerayı kırdı. C'ye doğru girme düşüncesi kendisini gösteriyor. Artık bir tuzak daha var. Izion durumun farkında ve tuzağı kırdı. Site'de biri var mı yok mu bunu öğrenmeye çalışacaklar. Neki kimseyi görmedi bu drone'la.
Bomboş.
Ve rahat yerleştiler. Hatta City'de bir de Kraven'in bilgisini aldılar. Rahat bir plant'in ardından şimdi e, Mipizi site'de nasıl bir hamle yapacak?
Spike yerleştirildi.
Ya aşağı plant
Işınlayıcı hazır.
O Logic Man arkadan gelen oyuncuyu yakalayabilir.
aldılar bu arada.
Artık kartını da kullanmak istiyor.
Tuzağımı buldular.
Bir peek gelecek gibi Logic Man'le birlikte arkadaşları hamle yapabilirler. Paranoya etkilemedi. Logic Man'in yakına gelen oyuncuyu yakalayacaklar. Neki onu vurmayı başarırken Mipisi Loita'yı düşürdü ve Izion
Oo! Kaos çıkıyor.
Bir düşman kaldı.
site'in içerisinde Rus'u düşürdü Kraven. Tek kaldı Larok ve karşısında dört oyuncu var.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah.
Mipisi Larok'u düşürdü. Totalde üç kill, totalde üç kill'le bu round'un kahramanlarından bir tanesi oldu.
İkisi B B L Pacific için bir eko zamanı. Izion geldi.
Çok iyi bir stun.
Stun'la beraber dediğin gibi yardımı da aldı. Link'ten entry'yi buldu. Round'u açtı.
Comeback kendini gösterecek. Rakibini de vurup bu şekilde geriye çekildi. Çok iyi bir vuruş comeback'ten ve artık bir hiç olmadan devam edecek oyuna. Config Stars şu an ağaçtaki Rose'un desteği. Larok bir yetenek atabilir mi? Rose kimse girmedi kapıdan. Kendini son anda belki göstermek isteyebilir. Öyle de oldu. Rose'un yakında olduğunu anladılar. Bakalım nasıl bir hamle yapacak Config Stars elde ettiği bilgilerin ardından.
Larok da kendini terse sakladı A-Link'te. O kapı kırıldıktan sonra çok bakılmayan bir yer oluyor ister istemez. Ama A'ya girecek gibi sanki. Config Stars. Rose biraz daha geriye çekildi. Backside'dan oynayacak. Tabii çok saklanabileceği bir yer yok. Yalnız peeklemek üzere. Ve ilk oyuncu yerini gördü ama Neki'den güzel bir headshot var. Böylece A-side'dan kill geldikten sonra burada yerleşecek Config Stars.
Son otuz saniye.
Plant'i de buraya alacak. Arkaya bakan kimse yok şimdilik. Bakalım kapıdan bir çıkma denemesi gelecek mi ama A'ya doğru çekildiler iyice. Avantaj Config Stars'a, çok rahat görünüyorlar şu an.
Slaughter Kraven'le karşılaşacaklar. Birbirlerini gördüğü iki oyuncu. Fight'ı çok da kovalamıyor Slaughter. Burada arkadaşlarıyla birlikte oynamak daha tabii dediğin gibi akıllıca gibi.
Akıllıca bence.
Bir düşman kaldı.
Logic Man Comeback'i yakaladı. Kraven'in yerinde biliyorlardı ve Aizion'un düşen isim. Şimdi kalan son isim Larok ve elinde Outlaw var. Neki de onu yakalıyor ve dokuz
E, bunun üzerine ortaya atılan oyun biraz farklı tabii ki ve Aizion bu arada inanılmaz hızlı bir şekilde girdi B'ye doğru. Kovalamaya devam ediyor. Rakibini geriye doğru ittirdi. Slaughter'dan gelen entry de var. Larok üzerinde. Larok bir kez daha düştü.
hemen yakın var.
Pizzi, Aizion, Slaughter killeriyle beraber Config Stars rakibinin molası
Oo!
Spike yerleştirildi.
sonrası onuncu rounda doğru gidiyor. Comeback'le beraber Kraven'de en iyi ihtimal silahlarını saklayacaklar ama maç iyice krize girdi artık. Bir de yani grupta daha bir sürü maçı var B B L Pacific'in.
Yani tabii ilk maç bu. Bir değişiklik yaşadılar.
Pil bitiyor.
Uzun zaman geçti şimdi son maçların arasında.
Şurada.
Evet.
Bazı sıkıntılar olabilir. Biraz ısınmaya ihtiyaçları olabilir.
Ya S iki G maçı var, I B maçı var, Galatasaray maçı var daha grupta.
Evet ve şimdi Config Stars daha fazla kill almaya çalışırken Kraven Logicman'i yakaladı. Bir yandan da tabii Config Stars'ı tebrik etmek lazım.
Bir düşman kaldı.
Comeback burada bir kill alsa da sonrasında yakına gelen oyuncuya, operatöre tabii reaksiyon gösteremedi.
Hadi hadi hadi.
Yani Config Stars'ın da kendine olan inancına ve uyumuna dikkat çekmek lazım.
Gittiler. Enteresan bir şekilde. Birkaç oyuncu tamamen ekonomiyi sıfırladı. Ve Rose.
İnanılmaz bu arada.
Wallbang'lerle beraber Logic Man katile çıktı ama
Ben kaçar.
Kartın, <laughs> kartın <laughs> olduğu yere gitti wallbang'ler ve
kaçamadı aslında. Evet, aynen öyle. Şimdi, yani uzun süre sonra belki de oyuncu kaybederek başlıyor şimdi.
akıllıca.
Config Stars acaba bu krizi nasıl yönetecekler? Oo, bu arada Sova ultisi geldi Rose'dan. İlginç bir tercih.
Alın size.
Yine oyun B'ye doğru geldi.
Kaysiyon.
Aizion sarsma arkasına girdi. Comeback'le beraber iki tane oyuncu karşılıklı birbirlerini gördü. Neonlar. Rose'un da yardımı var. Comeback yakın mesafe. Mipizzi, Neki iki tane kill geldi ama comeback devam ediyor. Ulti ile beraber Slaughter gidemedi ve gidemeyeni de yakalayan comeback oldu.
Aa! <laughs> Comeback. Comeback'in operatörünün nerede olduğunu anlamış olacaklar. İşaretlendi comeback. Logicman'de de bir tane operatör var. A'da da şu anda önde oynayan oyuncuları görebiliyoruz. B B L Pasifik'te Rose ve Kraven ikilisi. Ve Rose'un elindeki tabii yeteneklere şöyle bir bakıyorum. Okunu kullanmış, drone'unu kullanmış. Kraven'in de onu çok fazla destekleyebilmesi mümkün değil.
Yük kalmadı.
O da o bir tek açmayı tercih etti ve A'ya doğru oyun birden akıyor şu anda. Pek durdurakta yok.
Site'ın içerisinde kimse kalacak mı? M P C'de bir tane ulti var. Dört oyuncunun yeri açığa çıktı ve comeback geldi. Operatörle birlikte ilk kill'i aldı. Sonrasında denemeleri var.
Buradan çıkamayacak.
Bir görüş dediğim gibi buradan çıkabilmesi artık mümkün değil. Kraven site'e geliyor ama Slaughter onu yakalamayı başardı.
Oo!
Loita Neki'yi düşüren isim üç ve dört ve ayrıyeten Ross Slaughter'ı yakaladı.
Spike A'da düştü.
Ve B B L Pacific round'u kazanmaya bir hayli yaklaştı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sadece şu anda Logic Man var. Hala hasar verebilir. Hala kazanma şansı bir hayli yüksek ama Loita müsaade etmedi ve bir başka round'u kazanarak bir
Link tarafında oyuncu var. Larok bakalım bir müdahale edebilecek mi ama şimdilik edemedi ve kamera hala main üzerinde. Şimdi bir işaretleme daha yaptı. Kamera artık kırıldı. Ok da çıkarıldı.
şu an Kraven yaklaşıyor. Aslan bir stun var. Izion yakında bir okta çıkarıldı. Izion hamle ya- özür diliyorum. Izion hamle yapmak istedi. Comeback oyuncusu Kraven'den Larok'tan ardı ardakiler ve hamlelerin peşinden Comic Star.
dört geliyor.
İki oyuncuyla hayatta Logic Man'den bir başka kill daha biri bire kadar geldi.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Bir Odin kullanımı söz konusu Larok için. Stun'ı var. Ona ulaşmak zorunda Logic Man. Şimdi yaklaşacak, zıplayacak, kaçırdı ama imhayı da bıraktı Larok bir yandan ve cross'una koydu Larok.
Bıraktığını fark etmedi.
Logic Man çıktığı anda onu yakaladı. Büyük bir kaos vardı birebir de. Karşısına gelecek. Şimdi comeback, Logic Man hazır ve çok önemli bir entry.
Oo, çok rahat.
Üst üste kayıplardan sonra Config Stars. Bakalım bu roundu aldığı entry ile kazanabilecek mi Ross? Yakında Larok'la birlikte öndeler biraz ve Larok yakalandı. Slaughter onu düşüren isim, ardından Lloyd'un yeri de açığa çıkıyor ama tabii buradan çıkabileceğinin farkındalar. Rose düello kabul edecek mi? Kraven ters tarafta Aizion'u düşürdü ve bir ulti geldi. Herkesin A tarafında olduğu biliniyor. Ve bu esnada Config Stars oyunu yavaşlatmadı. A'ya doğru hızlandıracaklar. Loita'yı tekrar gördüler. Loita hamle yapar mı? Geçişte bir başka düello. Rose Slaughter'ı yakaladı.
Spike A'da düştü.
Loita'nın üzerine stun etkisindeyken gidiyorlar ama Loita buna rağmen bir pizi yakaladı ve Kraven desteğe gelebildi.
Bir düşman kaldı.
Kazandırılan bu süre sayesinde Config Stars yine satın alımı sağladı bir şekilde, iki tane Guardian'ları var.
Taraftan. Ben kaçar. Şok ver.
Aizion de gelecek. Ee, girdi içeri ve kontrolü sağladı ama burada kalabilecek mi? Asıl soru işareti de bu. Comeback'te yine operatör var.
Spike yerleştirildi.
Loita şu anda A'ya bakıyor. Aizion Loita'yı yakaladı. Omen olmadan burada retake başlatmak oldukça güç. E şimdi bir tane şok. Hareketli olması lazım Comeback'in. Çekildi kenara. Operatörle görüş yakalayabilir mi? Pizzi'nin canı bir yakında burada Slaughter. Rose'u düşürünce avantaj bir hayli. Config Stars yine ve Kraven
Ayakta kalan son
Oo.
comeback Larok üstü birer kill'i buldu ama şu anda Larok tek. Rakiplerinden bir tanesinin canı bir. Aizion'da ulti de var.
Hızlı hızlı.
Sadece bilgi almaya çalışıyor. Bu roundu kazanması hala çok zor Larok'un. Bir stun gelecektir imhaya bastığı anda. Daha basmadan geldi ve bundan etkilendi. Şimdi fake verecek. Yarıya kadar çözülme girişimi var. Bunu başardı. Ama canı da bir hayli azaldı bunu başarırken. Bu noktada süre gitti erirken Mipisi takasa çıktı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok fazla hasar aldı Config Stars.
Evet, hemen tuzak alındı burada. Şokla birlikte. Comeback. Ultisi de aynı şekilde var onun da.
Judge'la birlikte yerleşmiş durumda. Round'un devamında da oo, bu arada Loita taglendi.
Aa, kızdım ama.
Şimdi paranoya attı ama üzerine paranoya göre T P'yle çıkmaya çalışacak ama Aizion herkesi kör kör gördü. Larok ölmeden yanında birini götürdü. Çok açıkta kalmıştı. Logic Man yürüyor ama biraz dikkatsiz. Yani birden fazla kill alabilecekken ölebilecek hale geldi neredeyse.
<laughs> Evet ve bu arada Rose hamle yapma çabası içerisinde merdivendeki oyuncuyu gördü. Rose'dan oldukça önemli bir hamle ve ardından Rose getirdi M P C'yi yakaladı onu
Çok cesur hamle. Çok cesur hamle.
Spike A'da düştü.
ikinci rounda. Çok yakın artık B B L Pacific. Rose Logic Man'in farkında. Bir ok kullanacak. Comeback geldi. Volti ile Logic Man'i yakaladı. Bu da son kill rounddaki. Yine geçtiğimiz haritada olduğu gibi ancak bunlar satın alınabildi. M P C'nin ultisi yakın, Neki'nin ultisi yakın. Bunları sağlamaya çalışabilirler. Moda hızlı bir şekilde geldi Aizion ama hemen müdahale var, onu yakaladılar. Sova ultisi elden çıkarılacak. Bir tek bulunabilir mi? Şimdi tek bulundu ve Logic Man kartı kullanırken yeri belli olduğu için Rose onu yakaladı. Diğer taraftan yine bir oyuncu yakalanabilir. Rose da ultiyle düşürülebilir ama son anda kaçındı sanıyorum bundan. Slaughter elinde bir Stinger var. Neki'de rifle var. Fiz'de Sheriff var. Silah gücünü de arttırması gerekecek roundda Config Stars.
Rose otuz dokuz cana kadar düştü. Ama yetenekleriyle beraber biraz daha yavaşlatmaya devam ediyor rakibini. Ya içerisinden o bu arada görüşten iki kişinin daha infosu yine ağaçta kaldığı anlaşıldı. O yüzden A'yı bırakmamaya devam ediyor B B L Pacific.
Çok önemliydi.
Comeback de buradan kimseye geçirmez ama kendi yürümeye karar verecek gibi. Yürümeye karar verdi Comeback. Timing'i kim attı diye bakıyorum. Comeback yürüdü geldi. Rakibi şimdi görecek ama rakibi de onu gördü. Yakın mesafe Neki! İki tane!
Bir düşman kaldı.
Çok ekstra kill geldi ve Kraven!
Son otuz saniye.
Son kalan oyuncu.
Kraven!
Yalnız yeri çok iyi.
Spike A'da düştü.
Yeri çok iyi. Rakibinin canı az.
Ayakta kalan son.
Kraven!
Kraven bir versus bire getirdi. Slaughter yürüdü geldi. Slaughter yakın mesafe ama Kraven son vuruşu yapamadı.
<laughs>
Ve on iki on iki ile beraber uzatmaya gittik.
Ahmet otuz vurdu dedik, vurdu gerçekten.
<laughs>
Aizion
Ben kaçar.
drone'u kullanıyor Slaughter. Uzunda kalmaya devam edecek. Bu kontrolün sağlanması çok önemli. A'da e, Logic Man'in bir baskısı tabii ki söz konusuydu. O da operatörü tercih etti comeback gibi. Yani comeback'i çok hareketli görmeye alışığız.
Evet.
Tabii operatörü de çok seven bir oyuncu ama zırhsız ve neonlu olunca e, beklediğim bu değildi ve Slaughter'ı tekledi.
Hadi hadi hadi.
Hayır, otuz can kaldı Slaughter.
Çok önemli.
Biraz daha yavaş oynayacaktır. Geriden oynayacaktır artık. Yer değişikliği geliyor bu arada. Ama şimdi B'ye doğru hücum gelince Config Stars vazgeçti rotasyon atmaktan. Bu arada kamera herkesi gördü. Herkes B içerisinde. Orada bir fade.
Hızlı
Keşif oku var. Aizion biraz daha geriye doğru çekildi. Plant almasına izin verecekler. Ama o Rose tek başına hamle yaptı. Ve entry verdi.
Comeback şimdi burayı tutmaya çalışıyor. Rakibini yakaladı. Neki'nin düşmesiyle birlikte durum tekrar dört ve dört. Logic Man yakında. Comeback'in aldığı kill sonrasında bir cevap verdi.
Çok iyi sarsma, çok iyi sarsma.
Logic Man spray'in devamında iki kill aldı ve Kraven tek clutch oynayacak.
B'de otuz saniye.
bire üçten bire ikiye getirdi. İki oyuncunun canına az.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kraven bire bire kadar getiriyor ve C'ye götürebilir bu spike'ı. Bir fake verdi. Logic Man'in çıkmasını bekliyor Kraven. Sesi verdi tekrar on sekiz saniye. Logic Man hareket edecek mi? Plant'i almak üzere Kraven.
Spike yerleştirildi.
Logic Man hareketlendi ve vurdu Kraven'i. on üç on iki Config Stars. Bu sefer harita puanına sahip olan taraf.
Yalnız Mepizi öyle bir sarsma attı ki site'deki herkes sarsıldı.
Evet.
Artık ölü sayılır.
Ee, fark edemediler kaç kişinin sarsıldığını. Biraz uzun sürdü o fight. Yoksa
Elde ediliyor. Comeback'in operatörünü görüyoruz. Bunu geçmek pek kolay değil ama atılan yeteneklerden sonra comeback ne kadar ısrarcı davranacak, bu da çok önemli. İşte bir tane oyuncu yakaladı ve site'e ulaşmayı başardı. Gelen bir tane stun var. Comeback'e ulaşmaya çalışıyorlar. Aizion o da sarsını kullandı. Tekrar Comeback'in üzerine gitmeye çalışacak ama Comeback'in ikinci silahını görüyoruz.
İşi bitti.
Bir shorty dibine gelen oyuncuyu yakaladı. Mipiz'in ikili var ama comeback'te üçlemeyi başarınca avantajı burada B B L Pacific harika kullandı ve artık on üç on üç olmak üzere comeback hala hayattaydı.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Dörtleyerek kapattı. Mükemmel oyun.
comeback'ten tekrar kendini hatırlatan bir
Taraf değiştiriliyor. Uzatma.
Aizion drone'u yukarıdan bekledi ama aşağıdan geldiğini fark edince hemen geri çekildi. Kaç wallbang denemesi var. Yüksek bir hasar kalmadı ama üzerinde. Burayı hızlandıracak gibi görünüyor B B L Pacific ama girmekten vazgeçtiler smoke'tan sonra. Hemen geriye doğru çekilme var.
Peki. Logic Man vurdu Loita'yı. Loita'nın shoulder'larının arda arda devam etmesi biraz sıkıntılıydı açıkçası.
Evet, evet. Biraz da derin atıyordu bu arada. Çok da ince değildi yani.
Evet. Ve şu an kapıyı da açıyorlar. Logic Man karta sahip değil artık. Bir on beş saniye beklemesi lazım.
Yalnız B B L Pacific inanılmaz yayıldı haritaya. Bakar mısın? Her, herkes başka bir yerde.
Evet ve Spike C'ye giderken A'da Rose tekrar bir lurk denemesi yapacak sanıyorum. Ve comeback de geriye doğru çekildi. C'de hiçbir savunmacı yok.
Ama Rose'un yeteneklerine ihtiyaç var şu an.
Son otuz
Rose burada
Işınlayıcı hazır.
saniye.
dikkat dağıtmaya çalışıyor.
Evet, biraz fake gibi. Kapıyı da açtı ama evet anlaşıldı da.
Ama anladılar şu anda C'yi.
Evet, C'ye bomboş girdiği için problem yok. Burada tabii Slaughter'ın pozisyonu çok kritik. Burada bir ekstra yapabilirse diyecektim ki Kraven'i son anda gördü.
Spike yerleştirildi.
Ama yüksek bir hasar bırakamadı rakibinin üzerinde. Comeback'in de lurk'ü var. Şimdi Link'ten gelecek. Önünde Logic Man var. Side tarafına doğru yetenekler kullanılmaya başlandı. Comeback'in lurk'ü kritik bir değere sahip artık. Slaughter, Larok iki tane vurdu. Comeback geldi yardıma.
bire iki.
Ve bir iki pozisyonda Slaughter artık. İşi çok zor. Hem kum tarafında bir rakibi var. Şimdi comeback koşmaya başladı yalnız smoke sonrası.
Ninja ihtimali olabilir. O yüzden gelmeye başladılar yavaş yavaş. Rose keşif kullandı ama smoke'da olmadığını fark etti ve comeback bitirdi.
Yani comeback'in taramaya da ihtiyacı yoktu bu. Öndeki bu kurguyu görebiliyoruz. C'de eğer kendini belli ederse Config Stars bir anda araya almaya çalışacaktır B B L Pacific bu oyuncuları. E, drone geliyor. Nasıl yetenekler kullanılacak? Paranoya birçok oyuncu etkiledi ama Ision'u değil. Comeback Ision'u kill aldıktan sonra arkadaşıyla arka girdi devreye.
Bir düşman kaldı. Spike C'de düştü.
Lighta mükemmel vurdu. dört vurdu ve B B L Pacific yirmi sekizinci roundda kapanışı yapmış oldu.
Savunucular kazandı.
Geç